Esaret beş yüz yirmi sekizinci bölüm Fragman Analiz. Orhun Hira'ya zaten dünya tatlısı bir kızımız var. Bir gün kardeşi olursa ne ala. Olmazsa da bu bizim eksik olduğumuz anlamına gelmez der. Hira, Orhun'un arkadaşına sorunların için en doğrusu psikolojik yardım alman diye öneride bulunur. Elif, Azize'nin bahsettiği operasyonu sorgular. Ne operasyonu diyerek durumu anlamaya çalışır. Aziz, operasyonun bir kadınla ilgili olduğunu söyler. Elif o gençtir şimdi deyince Aziz evet genç diye karşılık verir. Orhun Hira'ya sadece üşütmüş olabilirsin ya da hamile olabilirsin diyerek durumu tahmin etmeye başlar. Hira gece uykularında garip sesler duymaya başlar ve bu durum onu huzursuz eder. Hizmetçi Hira'nın odasına gizlice girerek portakal suyunu zehirler. Orhun Hira'nın hastalanması üzerine doktorla görüşür ve durumun ciddiyetini anlar. Hira yaşadığı rahatsızlıkları saklamaya çalışır. Ancak Orhun endişelenir. Azize planlarını hızlandırmak için gizlice Elif'le bir araya gelir. Elif Aziz'in gerçek niyetlerini anlamaya çalışırken büyük bir ikilem yaşar. Hira içgüdüsel olarak hizmetçiye karşı temkinli davranmaya başlar. Orhun Hira'nın yanında daha fazla vakit geçirip ona destek olur. Aziz geçmişte yaşanan olaylarla ilgili bir sırrı açığa çıkarma tehdidinde bulunur. Hira yaşadığı zorluklara rağmen ailesi için güçlü olmaya çalışır. Orhun Hira'nın halsizliğinin sebebini anlamak için evde detaylı araştırma yapmaya başlar. Hira hizmetçinin davranışlarından şüphelenmeye başlar ama kesin bir kanıt bulamaz. Elif Aziz'in genç kadınla ilgili söylediklerinden sonra kendi içinde şüphe ve korku yaşamaya devam eder. Aziz gizli bir telefon görüşmesi yaparak bir plan daha devreye sokar. Hizmetçi Hira'yı yalnız bırakmamaya çalışır. Ancak davranışları daha da şüpheli hale gelir. Orhun arkadaşından gizlice yardım isteyerek Hira'nın sağlık durumunu araştırır. Hira sık sık yalnız kaldığında yaşadığı korkularla mücadele eder. Elif Aziz'den duydukları karşısında karar vermekte zorlanır. Aileyi korumak mı, gerçeği ortaya çıkarmak mı diye düşünür. Aziz geçmişte yaşanmış bir olayı hatırlayıp bu bilgiyi elinde tutarak güç kazanır. Hira bir gece ansızın kötüleşir ve Orhun hemen müdahale eder. Hizmetçinin gizli planı yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar. Orhun Hira'nın durumunu ciddiye alıp onu hastaneye götürmek için hazırlıklara başlar. Elif içinde bulunduğu ikilemi yakın bir arkadaşıyla paylaşır. Aziz kendisini yalnız hissetmeye başlar ve destek aramaya karar verir. Hira bebeğinin sağlığı için mücadele etmeye kararlıdır. Orhun, Hira'nın hastanede daha detaylı muayene edilmesi için ısrar eder. Hizmetçi planının ortaya çıkmaması için bazı delilleri yok etmeye çalışır. Elif, Aziz'in geçmişini araştırmaya devam eder ve şok edici bir sır keşfeder. Hira, kendisini izleyen biri olduğunu hisseder ve tedirgin olur. Orhun Hira'yı korumak için evde güvenlik önlemleri almaya karar verir. Aziz içine düştüğü çaresizlikle beklenmedik bir yardım alır. Hizmetçi başka bir komplonun parçası olduğunu itiraf eder ama karşılığında bir şey ister. Elif öğrendiği sırrı Orhun'a anlatır ve birlikte çözüm aramaya başlarlar. Hira bebeğinin sağlığı için dua ederken bir yandan da gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalır. Aziz kontrolü kaybetme korkusuyla daha agresif adımlar atmaya başlar. Orhun, Hira'nın yanında olabilmek için işlerinden bazı sorumluluklarını azaltır. Hizmetçi planının ortaya çıkma ihtimali karşısında paniğe kapılır ve acele hareket eder. Elif, Aziz'in üzerindeki baskıyı artırmak için önemli bir belgeyi bulur. Hira zaman zaman yaşadığı halsizlik ve baygınlıklar yüzünden çaresiz hissetmeye başlar. Aziz Elif'e yaklaşarak onu kendi tarafına çekmeye çalışır. Orhun Hira'ya destek olmak için onun yanında kalmaya karar verir. Hizmetçi planlarının bozulmasıyla öfkeyle hareket eder ve daha tehlikeli adımlar atar. Hira yaşadığı zorluklara rağmen ailesi için mücadele etmeye devam eder. Elif içinde bulunduğu karmaşık durumdan kurtulmak için Orhun'a güvenmeye başlar. Aziz kontrolü yeniden sağlamak için gizli planlarını hızlandırır. Orhun Hira'nın güvenliği için evdeki bazı eşyaları ve içecekleri sıkı kontrol altına alır. Hizmetçi Orhun'un dikkatini dağıtmak için başka oyunlar planlamaya başlar. Elif, Aziz'in üzerindeki baskıyı artırmak için önemli bir belgeyi bulur. Hira zaman zaman yaşadığı halsizlik ve baygınlıklar yüzünden çaresiz hissetmeye başlar. Aziz Elif'e yaklaşarak onu kendi tarafına çekmeye çalışır. Orhun Hira'ya destek olmak için onun yanında kalmaya karar verir. Hizmetçi planlarının bozulmasıyla öfkeyle hareket eder ve daha tehlikeli adımlar atar. Hira yaşadığı zorluklara rağmen ailesi için mücadele etmeye devam eder. Elif içinde bulunduğu karmaşık durumdan kurtulmak için Orhun'a güvenmeye başlar. Aziz kontrolü yeniden sağlamak için gizli planlarını hızlandırır. Orhun, Hira'nın sağlık durumundaki ani değişiklikleri fark eder ve endişelenir. Hizmetçi evdeki diğer çalışanlarla gizli bir toplantı yapar, destek toplamaya çalışır. Elif Aziz'in tehditlerini ciddiye alır ve gizlice Orhun'a bilgi verir. Hira gece yarısı yaşadığı ani sancılarla panik içinde Orhun'u uyandırır. Aziz geçmişteki sırlarını korumak için tehlikeli bir hamle yapmaya karar verir. Orhun Hira'nın yanında kalmak için işlerini erteleyip evde daha fazla zaman geçirir. Hizmetçi planının tutmaması halinde intikam planları yapmaya başlar. Hira, bebeği ve kendi sağlığı için daha güçlü olmaya çalışır. Umudunu kaybetmez. Elif içinde bulunduğu durum yüzünden vicdan azabı çeker ve çözüm yolları arar. Aziz ailesini korumak için sırlarını açıklamaya yanaşmaz ve gerilim tırmanır. Orhun Hira'nın sağlık durumu kötüleşince doktorlardan ikinci bir görüş alır. Hizmetçi Orhun'un evdeki güvenlik önlemlerini aşmak için gizlice bir casus tutar. Elif Aziz'in karanlık geçmişini ortaya çıkarabilmek yeni bir belge bulur. Hira kendisini takip eden gizemli bir figürü fark eder ve korkar. Aziz Elif'e baskı yaparak onun susmasını sağlamaya çalışır. Orhun Hira'yı korumak için evde gece nöbetleri tutmaya başlar. Hizmetçi Hira'nın güvenliğini tehdit etmek için daha cesurca hareket eder. Elif Orhun'a karşı güvenini pekiştirir ve birlikte hareket etmeye karar verirler. Hira bebeğinin sağlığı için sık sık dua eder ve güçlü kalmaya çalışır. Aziz kontrolü kaybetmemek için daha fazla kişiyi tehditle susturur. Orhun ailesinin başına gelenleri çözmek için eski dostlarından yardım ister. Hizmetçi planı başarısız olunca intikam için tehlikeli adımlar atar. Elif, Aziz'in geçmişindeki önemli bir sırrı ulaşır ve bunu Orhun'la paylaşır. Hira, yaşadığı tehlikelere rağmen pes etmez ve güç toplamaya devam eder. Aziz kendi içinde çatışmalar yaşar ve sonunda beklenmedik bir karar verir. Orhun Hira'ya olan sevgisini daha da derinleştirir ve yanında olur. Hizmetçi son hamlesini yaparken yakalanma tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Elif içinde bulunduğu durumdan kurtulmak için yeni stratejiler geliştirir. Hira ailesinin geleceği için güçlü durmaya karar verir. Aziz geçmişinden gelen gölgelerle yüzleşmek zorunda kalır. Orhun, Hira'nın durumunu iyileştirmek için alternatif tedavi yöntemlerini araştırmaya başlar. Hizmetçi Orhun'un güvenlik önlemlerini aşmak için Elif, Aziz'in tehditlerine karşı kendi güvenliğini sağlamak için tedbirler alır. Hira yaşadığı zorluklar nedeniyle Orhun'a daha çok bağlanır ve ona güvenir. Aziz geçmişteki düşmanlarından birinin ortaya çıkmasıyla sarsılır. Orhun Hira'nın yanında olmak için iş hayatında önemli bir fırsatı reddeder. Hizmetçi yeni planı devreye sokarken beklenmedik bir engelle karşılaşır. Elif Orhun'la birlikte Aziz'in planlarını bozmak için bir araya gelir. Hira bebeği için umudunu kaybetmemek adına içsel bir mücadele verir. Aziz kontrolü yeniden sağlamak için riskli bir hamle yapar. Orhun Hira'nın moralini yükseltmek için bir plan yapar. Hizmetçi Orhun'un yakın çevresinden birini etkilemeye çalışarak casusluk yapar. Elif Aziz'in korkularını kullanarak onu manipüle etmeye başlar. Hira yaşadığı sağlık sorunlarına rağmen güçlü durmaya çalışır ve ailesini motive eder.
Aziz geçmişte unuttuğunu sandığı bir olayı hatırlar ve pana- paniğe kapılır. Orhun Hira'nın tedavisi için yurt dışından uzman bir doktor getirmeyi düşünür. Hizmetçi planlarının açığa çıkması riskine karşı acil önlemler alır. Elif ve Orhun Aziz'in oyunlarını bozmak için stratejik bir toplantı yapar. Hira bebeği için umut dolu bir haber alır ve sevince boğulur. Aziz kontrolü tamamen kaybetmemek için elinden geleni yapar.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.